Selamünaleyküm arkadaşlar. Engelsiz Kardesler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben bahçemin ilk salatalık turşusunu kurmayı düşünüyorum. Devamı gelir inşallah. Nihayet ektik diktik. Şimdi mahsul zamanı. Bazı salatalıkları görmemişsin, bayağı büyümüş şunlar. Bunları da kahvaltıda yeriz artık. Diğer küçükleri de turşu kuracağım. Şunlar da toprağa gelen yerler lekelenmiş. Sonuçta bir şeysi yok. Maşallah arkadaşlar, salatalıklarımı çekirdekten ektiydim biliyorsunuz. Geç ektim. Cinsi çok güzel çıktı. Bazı salatalıklar kelek gibi topak topak oluyor. Mesela şunlar gibi. Bunlar e, satın aldığım fidelerden olanlar. Gene ki de yani olmamışlar. Şuna bak. Kurudu fidelerim. Armut gibi. Gördüğünüz gibi. İşte her tohum birbirini tutmuyor. İyi tohum eline geçtiğinde değerlendireceğim. Saklayacağım.
Turşularımı kurarken görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, ben salatalıklarımı inneleyip de kuruyorum. Siz nasıl kuruyorsunuz bilmiyorum. Böyle oldu muydu her tarafı eşit alıyor sirkeli suyu. Kış hazırlıklar bitmiyor arkadaşlar. Bir yandan turşusu, bir yandan kurutmalıkları. Rabbim herkese ağız tadıyla yedirsin. Aslında şöyle küçük küçük daha güzel olur turşuları, salatalıklarım. Eğer hepsi bir arada büyümüş olsaydı böyle küçük kurmayı daha çok seviyorum ben. Bu iki günlüğün salatalığı arkadaşlar. Günlük toplamış olduğum bir salatalık değil.
Günlük bu kadar toplasam zaten her gün bir bidon turşu kurarım. Bu arada kahvaltıda da yok, salataya da doğru yok. Çok şükür verdi Allah. Bunları da kış için değerlendiriyorum. Evet arkadaşlar, tam bir bidon oldu. Rabbim ağız tadıyla yedirsin. Bunlar kaldı. Bunları da artık öğlen yemeğinin yanına cacık yaparız. Turşumuzun suyunu koyarken görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim.
Normalde ben hiçbir şeyimi ölçülü yapmam arkadaşlar. Göz kararı yaparım. Elimin kıvamıyla. Ama merak edenler varsa beş kiloluk, beş litrelik bidona iki buçuk su bardağı sirke kattım. Kalan kısmını da suyla dolduruyorum. Çeşme suyu kullandığımı zannedenler olabilir çeşmeden aldığım için. Bizim evimize bağlı olan kuyu suyu arkadaşlar. Klorsuz su yani. Klorlu suyla turşu kurulmaz. Fabrikasyon tuzuyla turşu kurulmaz. Kaya tuzuyla kurarım ben. İki seneyi bozulmaz turşu. Bismillah. Şimdi tuzunu ayarlayacağım arkadaşlar. Kaşık alayım. Çekilmiş kaya tuzu benim kullandığım. Mutfak sofra tuzuyla turşu kurdun mu çürüdür. Salamura yaptın mı çürüdür. Peynir yaptın mı bozulur. Tuzu erittikten sonra tadına bakayım. Biraz daha istiyor.
Senenin birinde arkadaşlar salatalığı üç sıra ektiydim bahçeye. Toplaya toplaya bitiremedim. Bir yandan yedik, bir yandan dağıttım bahçesi olmayanlara. yirmi bir bidonda böyle beş kiloluk bidon. yirmi bir bidon turşu kurdum, salatalık turşusu. Senesine kadar yedik. Daha da yani artanlar oldu. Tekrardan turşu kurmak için döktüm. Döktüğüme de pişman oldum. Öyle ki yani e, turşular bozulmadığı gibi bir de üstünü sirke anası oluşturmuş. Döktükten sonra pişman oldum. Yeni kurulmuş gibi duruyordu arkadaşlar. Bismillah. Rabbim ağız tadıyla yedirsin. Eşimizle, dostumuzla, çoluğumuzla, çocuğumuzla, üstünde kim bulunursa yerken nasip olan kişilere şifa olsun inşallah. Biraz turşun böyle ağzı açık dursun burada. Gördüğünüz gibi gazını bir çıkarsın. Ondan sonra ağzını kapatıp yerine kaldıracağım arkadaşlar. Yapan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz dolma biberleri. Yiyen bir böcek var. Ne yiyor bilmiyorum.
Biraz daha olgunlaşsın toplamayayım diyorum. Bu sefer de böceklerden elimize geçmeyecek. Hmm, işte bak. Hangi böceğin yediği çıktı açığa. Görüyor musunuz? Makaslı böcek. Evet, biberlere kadar yiyor. Giden sene de güllerime musallat olduydu. Demek ki yemediği bir şey yok bunun. Gördüğünüz gibi pire vermiş bu.
Bunu burada görmemişsin. Evet arkadaşlar, bugün de akşam oldu. Biberlerimi küçük küçük doldururum. Büyük büyük doldururum. En azından böceklere yem olmaz. Bugünlük de bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Engelsiz kardeşlerde kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.